Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Dijital Vergi Dairesi'nden borcu yoktur yazısı nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimiz, takipçilerimizle birlikte videomuza da başlayalım. Borcu yoktur yazısı E-Devlet kapısına diye bir not düşürmüş bizlere. E-Devlet kapısına borç durum yazısı talep girişi, gerçek kişi ve borç durum yani talep yazısının tüzel kişi olarak iki hizmet vardır. Burada GİB bulunmadığına dair belge alınabilir. Yani bu hizmeti kullanıcı adına kendisi ya da hizmet vermiş olduğu bir kurum adına bunu alabilirler. Yani burada aslında borç yoktur yazısı E-Devlet'ten Dijital Vergi Dairesi'nin bağlanıp E-Devlet üzerinden alabilirsiniz. Bunun için elimizde E-Devlet açıp borcu yoktur yazısı yazdığınızda eğer borcunuz yoksa vergi dairelerine buradan kolaylıkla yazıyı alabilirsiniz. Borcunuzun olmadığına dair belgeyi yine nereden alabilirsiniz? Dijital Vergi Dairesi'nin borç bölümünden yine bu belgeyi alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.